Herkese merhabalar, ben İlkay Turan. Bu videomda sizlere iki Ekim günü Terazi burcunun on derecesinde gerçekleşecek güneş tutulmasının etkilerinden bahsedeceğim. Öncelikle kanalımı yeni görenler lütfen abone olmayı, eğer beğenirlerse videomu yorumlarla desteklemeyi ve sevdikleriyle paylaşmayı lütfen unutmasınlar diye bir ön hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, şimdi bunun dışında bu tutulma aslında bizim hayatlarımızda ilişki sorunsallarına bir göz atmaya davet edildiğimiz bir tutulma gökyüzü tarafından. Bu elbette davete icabet ederek kendi isteğimizle hayatımızdaki sorunları çözmeye niyet etmek şeklinde de olabilir. Belki de yok ben zaten acıların çocuğuyum, ne yapsam olmuyor diye düşünüp hayatın bize uygulayacağı mecburi bir engebeli yolu aşmak için çırpınırken hani bir yerlerimizi yaralamak suretiyle de gerçekleşebilir. Burada aslında tercihi gökyüzü bizlere bırakıyor diyebilirim. Şimdi bu dönemde aslında kendimize şu soruları sorabiliriz. Neden bütün ilişkilerim hayal kırıklığı ile sonuçlanıyor? İlişkileri neden sürdüremiyorum? Ya da sürmemesi gereken ilişkilerden neden uzaklaşamıyorum? Neden arkama bakıp gidemiyorum? Hep karşımdakiler mi suçlu? Ben neyi görmüyorum? Benim fark etmem gereken şey ne acaba? Karşımdakinin özünü gerçekten görüyor muyum? Ruhunu görüyor muyum? Kendi isteklerimi, kendi ruhumu ona gösteriyor muyum? Karşı tarafın bunlardan haberi var mı acaba? Karşı taraftan ya da hayattan beklediklerimde gerçekçi miyim? Tavırlarımda dürüst, hakkaniyetli miyim? Adil davranıyor muyum? Yoksa tek taraflı sadece kendimi düşünerek mi bir şeyler umut ediyorum, bekliyorum? İlişkilerimde bağımlı mıyım? Ya da insanları bağımlı hale mi getirmeye çalışıyorum? Bana adil davranılmadığı zaman düşüncelerimi, isteklerimi, hissiyatlarımı dürüst bir şekilde karşı tarafa belli ediyor muyum? Ve bu belli etmemin sonucunda karşı taraftan istediğim şeyleri görmüyorsam kendime farklı bir yol çizecek kadar kendimi güvende hissediyor muyum? Gibi soruları gerçekten içsel olarak o kadar fazla sorgulayacağız ki. Şimdi insanoğlu biliyorsunuz ki aslında yaratılışı itibariyle zaten ilişkide bulunmak ister. Çünkü her bir ilişki bizim aynamızdır. Zira ötekiler de bizim kendi varlığımızı, aslında yaşadığımızı, nefes aldığımızı ve yalnız olmadığımızı hissettirirler bize. Varlığımızı, değerimizi, sevilen ve arzu edilen biri olduğumuzu aslında karşımızdakilerden aldığımız tepkilerle idrak edebiliriz. Ama maalesef ki ilişkiler her zaman gül bahçesi değildir. Hatta çoğunlukla gül bahçesi değildir. Burada ilişki derken tabii ki sadece ikili ilişkiler adına da düşünmemek gerekir. Her türden, bu bir iş ilişkisi olabilir, arkadaşlık olabilir, işte evlilik hayatınız olabilir, sevgililik, çocuklarla olan ilişkiniz, bir komşunuzla olan ilişkiniz bile buna dahildir aslında. İyileştirmekte zorlandığımız birçok yaramızı da yine insanlarla kurduğumuz o bağdan, o ilişkiden alırız. Ama yalnızlık güvenli olsa da insanoğluna hep sıkıcı gelmiştir. Hani derler ya böyle yalnızlık Allah'a mahsus diye. Hayattan keyif almak, bir şeyler hissetmek, birilerinin yoldaşlığına ihtiyaç duyuyoruz aslında bunlar için. Kendimiz için seviyoruz başkalarını. Kendimizi geliştirmek, daha farklı, daha güzel hissetmek, daha başarılı, daha görünür olma çabamız bile çoğunlukla bu arzumuzla ilişkili dikkat çekme, değerli bulunma, işte başkaları tarafından çekici bulunmakla ilişkileri zorlaştıran, anne karnında başlayan, işte çocukluğumuzda devam eden süreçte yaşadığımız deneyimlerden öğrendiklerimizdir aslında. İlişkiler hakkında konuşurken bile ne kadar böyle dürüst olduğumuzu bir düşünsenize. Annem mutsuzluğumu bilmesin, çocuğum ağladığımı görmesin, komşum, arkadaşım, eşim, dostum duymasın, bana gülmesin ya da ne bileyim sevinmesin gibi gibi en başta kendimize sonra da çevremizdekilere böyle pembe tatlı yalanlar söylüyoruz. İnsanın hayatına dair hayalleri, bunun içini dolduracak işte bir kişiye dair beklentileri var, değil mi? Hepimizin böyle beklentileri var. Biz hayatımıza aldığımız kişiye de çoğu kez hayallerimizin içinde ona bir rol veriyoruz ve çoğu kez aslında o kişiden vazgeçmek bize hayallerimizden vazgeçmek gibi geldiği için zaten burada çok zorlanıyoruz ve konuyu gereksiz yere bazen uzatabiliyoruz. İnsanın belirsiz bir ihtimale doğru yürümek yerine elinde olanı işte bir şekilde oraya çevireyim, buraya çevireyim, şöyle yapayım, böyle yapayım gibi belki düzeltirim tarzında e, girişimleri oluyor tabii. Halbuki bu ısrar yerine işte bir insanı olduğu gibi kabul etmek, onu doğru yere koymanın anahtarı. Kendimizce olmasını talep ettiğimiz bir yere ittirmeyi, bunu bir işte savaş haline getirmeyi, kişilik meselesi böyle işte savaş, hani ego çatışmaları, işte sen bana bunu yapamazsın gibi bir şeye getirmeyi belki de hiç düşünmemek gerekir. Bizim yapmamız gereken şey belli bir mesafede hem kendimizi hem karşı tarafı sınırlar içerisinde tutarak o kişiyi dolduramadığımız o konumda tutmamayı öğrenmektir. Olduğumuz gibi davranmak çoğu kez yapamadığımız bir şey insanoğlu olarak. Karşımızdakinin görmekten hoşlanacağı, işte beni böyle görürse daha iyi hisseder ya da işte beni beğenir. Ama tabii bu çok sürdürülebilir bir şey de değil birçoğumuz için. Ya ben böyleyim ya da onun olduğu gibi insana evriliyorum. Yani iki ayrı uçtayım ve bu da aslında iki ayrı uç arasında o terazinin kefelerinde sallanmak anlamına geliyor. Ve dolayısıyla hem tavırlarımızla hem hayatlarımızda hem yaşantılarımızda çok ciddi dengesizliklerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani İşte durup durup karşı tarafa hep ayak uydurarak, belki kendimizden vazgeçerek, hayır demeden ilerlerken bir zaman geliyor ya kardeşim beni böyle kabul ediyorsan et deyip bazı şeyleri kestirip atabiliyoruz ve bu iki uç arasında sürekli savruluyoruz. Her ikisi de aslında kendimizi bulamamış olmanın göstergesi, kendimizin ne istediğini bilememenin göstergesi maalesef ki. Çünkü burada insan durumlara adapte olmak, yaşadıklarıyla değişmek, dönüşmek bu çok önemli. Fakat bunu kendi omurgasını kaybetmeden yapması gerekir. Yani bunu yaparken kendi omurgasından, kendi sağlıklı sınırlarından vazgeçmemesi gerekir. Özünü oluşturan, kendi ruhuna, kendi saygısına, kendi sevgisine zarar getirmeden yapması gerekir insanın bunu. İlişkiler bizi evet olumlu anlamda dönüştürmeli ama bozmamalıdır. Kendine biliyorsunuz bakamayan, kendini sevemeyen, kendini göremeyen zaten başkasını ne görebilir, ne sevebilir, ne başkasına da ilgi duyabilir. Sadece kendi adını koyduğu, seviyorum dediği bir yoldadır. Halbuki kendinden uzak olan maalesef ki başkasına zaten yaklaşamaz. Ruhumuza yakın, ruhumuzla barışık olduğumuz, böyle çok sevildiğimiz, var olduğumuzun bile aslında bu dünyaya gelmiş olmamızın bile çok sevildiğimizden kaynaklandığını fark ettiğimiz bir tutulma olsun diliyorum hepimize. Başkalarıyla ilişkimizde de, bizde olanlarda da öze duyduğumuz sevgiyle davranabildiğimiz, bağımlı değil, gerektiği kadar bağlı olmayı öğrendiğimiz aydınlık bir tutulma olsun diyor. Ve bu girişten sonra sizlere tutulmanın genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi iki Ekim günü Terazi burcunun on derecesinde gerçekleşecek yılın son güneş tutulması, Merkür'ün fazlasıyla başrolde sahneye çıkacağı bir tutulma. Tabii bu haritaya bir de Mars'ın sert bir kontağı var. Tabii ki gergin bir enerji de getiriyor bu sebeple. Aslında böyle hayatlarımızda hem kolektifte hem bireysel olarak bir iki üç haftadır bu enerjileri deneyimliyoruz zaten gayet görünür bir şekilde. Ve önümüzdeki iki ay boyunca çok yoğun, altı ay boyunca da daha işte hala aktif bir şekilde devam edecek tutulmanın etkileri. Ee, şimdi haritaya baktığım zaman kadersel döngülerle sınanacağımız, olmamız gereken insana evrilmek adına yaşamamız gerekenleri deneyimleyeceğimiz bir süreçte olacağımızı söyleyebilirim sizlere. Kaderin, ilahi sistemin bazı hesapları önümüze getireceği, yolumuzda böyle geride kaldıysak hızlanmamız için dönüştürücü olaylarla ilgilenmek zorunda kalacağımız, hayatı çok böyle hızlı hızlı yaşayan biriysek durup sakinleşmemiz için sistemin önümüze bazı engeller ve mücadeleler koyabileceğine şahit olabileceğimiz bir süreç var önümüzde. Ez cümle, hayatımızdaki terazinin kefelerini dengeye getirmemizi istiyor gökyüzü bizlere her anlamda. Ki terazi burcu ilişkilerle ilgili ise önce en başta kendimizle olan ilişkimizi, kendi hayatımızla olan ilişkimizi düzenlememiz gerekiyor. Şu an yaşadıklarımızın aslında geçmişin hasadının, şu an atacağımız tohumların da geleceğin hasadının olacağının farkına varırsak eğer gerçekten bu süreci daha akışta, daha stabil bir şekilde geçirebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu tutulma bizlere hem yirmi iki Eylül iki bin altı yılında gerçekleşen ve iki bin altı iki bin yedi yılını kapsayan hem de on bir Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde gerçekleşen o dönemdeki tutulmaya ve bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz dönemlerini işaret olarak gösteriyor. Bu dönemlerde yaşanan hem kolektif hem de bireysel döngülere bakarak bu süreçte kendi hayatlarımızda ya da dediğim gibi hem ülkenin hem dünyanın geleceğiyle ilgili birçok fikir edinebiliriz bence. Şimdi Terazi burcu deyince biliyorsunuz ki ilişkiler, ortaklıklar, davalar, denge, uyum arayışımız çok ön plana çıkacaktır. Elbette bu hayatta dengeyi kaybettiğimiz yerlerde çok daha fazla görünür olacaktır. Böyle iletişim süreçlerimiz, kararlarımız, düşüncelerimiz bu dönemde alacağımız çok çok etkili ve önemli. Özellikle ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, davalarla ilgili çok önemli kararlar almamız mümkün. Şimdi tutulmamız güney düğüm tarafına gerçekleştiğinde bizi aşağı çeken, amaçlarımızdan, hayat amacımızdan, isteklerimizden alıkoyan, enerjimizi düşüren, gitmesi gerekeni gönderen, belki bazı kayıplar verdiren bir enerji hakim olabilir. Hayır diyemediklerimiz, susup ağzımızın tadı bozulmasın diye, düzenimiz kaçmasın diye sineye çektiklerimiz bu dönemde biraz hortlayabilir. Alma verme dengemizin bozulduğu yerleri onarmak, hakkaniyet, adalet isteyeceğimiz bir süreçte olabiliriz. Kör düğüm olmuş, artık bize hizmet etmeyen her türden ilişkiyle yol ayrımına gelebiliriz. Tabii birçokları içinse yeni bir ilişki, ilişkide level atlamak, ruh eşini bulmak, ortak bir işe başlamak, haklı oldukları davaların çözümüne kavuşmak şeklinde de sirayet edebilir. Estetik güzellik işlemlerinin, alışveriş isteğinin belki artacağı, görünümümüzde, evimizde, hayat alanlarımızda rötuşlara gitmek isteyebileceğimiz bir zamanın içerisindeyiz. Fakat bu tutulma aslında birazcık o Mars'ın gergin enerjisiyle ve Mars'ın Yengeç burcunda olması sebebiyle ev, aile içindeki kavgaların, mücadelenin artabileceği, sağlık sorunlarının daha görünür olabileceği, işte ev içi kazalarda yine artışların olabileceği bir sürece de işaret ediyor. Tabii maddi ve manevi olarak güvende hissetmekte zorlanabileceğimiz enerjiler de var maalesef. İşte barınma sorunu, beslenme sorunu, bunların artışının da devam edebileceğini görebiliriz maalesef. Ailemizde ya da kendimizde özellikle sağlık olarak mide, meme, rahim bölgesi, bel böbrek bölgesi ile ilgili hastalıkların artış gösterebileceği bu süreçte lütfen eğer böyle vücudunuzda Bir şeyler hissediyorsanız kontrol ettirmekten geri durmayın. Aa, geçer, hep yaşadığım şey demeyin. Özellikle üstüne basa basa bunu söylemek istiyorum. Sağlık kontrollerimizi lütfen ihmal etmeyelim. Dünya süresi açısından bakacak olursak diplomatik krizler, büyükelçiliklerle alakalı sorunlar, iç güvenlik sıkıntıları, siber saldırılar, askeri operasyonlar, belki bedelli askerlikle ilgili yeni kararların da alınabileceği bir dönem var önümüzde. Şimdi savunma sanayisine yatırımın artabileceği, arka planda böyle anlaşmaların, bizlerin bilmediği anlaşmaların yapıldığını ve uluslararası arenada dengelerin değişeceğini göreceğimiz bir dönem bizleri bekliyor. Eğitim sorunu, öğretmenlerle alakalı sıkıntılar, eğitim ücretlerinde artış, protestolara neden olabilir. Okullarda yaşanabilecek bazı skandalvari olaylar halkta gerginliğe yol açabilir bu sürecin içerisinde. Çocuklar, onların geleceği, eğitim hayatları ile ilgili bazı mücadelelere de şahit olabiliriz. Maalesef bunu çok üzülerek söylemek istiyorum ama çocuklarımıza çok ciddi sahip çıkmak zorunda olduğumuz zamanlardayız. Çocuklarla ilgili kaçırılma, şiddet olaylarının da artabileceği yine bir dönem var önümüzde. Yangın, patlamalar, büyük kazalar yine can sıkıcı olabilir. Özellikle gıda sektöründe çalışan böyle fabrikalar, evlerde olabilecek patlamalar falan, buralara da dikkat etmekte fayda var demiş olayım. Salgın hastalıklar, özellikle su ve gıda yoluyla bulaşan, yine buralarda artışlar da görebiliriz. Muhalefet partisi ile ilgili mesela sosyal medya üzerinden bazı ifşalar ya da basın yayın organlarından meclise bazı gerginlikler yine duyulabilir bu dönemde. Borsalarda aslında yaşanacak olaylarda çok fazla konuşulacaktır. Madenler, sismik aktiviteler de maalesef bu sürecin içerisinde artış gösterebilir. Madenlerde yaşanabilecek bazı sıkıntılara da şahit olabiliriz. Umuyorum ki bu tutulmanın en aydınlık tarafı hem bireysel hem kolektif hayatlarımızda daha fazla görünür olsun ve bizler gerçekten önce kendimizle olan ilişkimizi, sonra çevremizdekilerle olan ilişkimizi derleyip düzenleyip dengeye gelebileceğimiz bir zamana girmiş olalım. Hepinize çok sevgiler diliyorum. Umarım çok mutlu ve güvenle geçecek bir süreç olur. Kendinize çok çok iyi bakın.